Fırat, nasılsın?
İç güveysinden hallice gülüm. Sen nasılsın?
Boş ver şimdi sen beni. Neredesin? Merak ediyorum seni.
Buralardayım. Yerde miyim, gökte miyim onu da bilmiyorum ama dünyada bir yerdeyim işte.
Onca şey oldu, hala şaka peşindesin.
Senin yüzün gülsün diye gülüm.
Ah Fırat, ah. Nasıl gülsün benim yüzüm? Neden yaptın bunu?
Benim geçerli sebeplerim var gülüm. Anlatacağım. Ama sonra.
Yaptıklarını kabul ediyorsun yani.
Gülüm, seni hayal kırıklığına uğrattım. Biliyorum. Çok üzgünüm. Ama şunu bil. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın. Hayatımı beraber geçirmek istediğim o kadınsın. Karımsın, yuvamsın. O yüzden bu sefil adamla evlendiğine pişman olmaman için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Ne olur bil bunu. Seni üzecek hiçbir şey yapmadım ben. Yapmam da. Gülüm. Ağlama ne olursun, kahretme beni. Kıyamam ben senin o gözyaşlarına. Bak, ne olursa olsun. Ben seni çok seviyorum, tamam mı? Bunu sakın unutma. Yetti artık. Bize bunu yaşatanlardan hesabını soracağım.
Uyuyamıyorum.
Neden?
Aklım Gül'de kaldı. Çok üzülüyorum onun için. Her şeyin ortasında kaldı kızcağız. Baran, bak bu konuyu son kez konuşmak istiyorum.
Hiç zannetmiyorum.
Ama lütfen bir dinle.
Peki. Son kez dinliyorum. Ama bir daha bu konuyu asla açmayacaksın. Söyle.
Fırat, Cevahir'le ilgili gerçeği bilseydi böyle olmazdı. Onunla görüşmezdi. En azından Gül için Fırat'la bir kez konuşamaz mısın? Kendisini anlatmaya, ifade etmeye fırsat tanısan kıyamet mi kopar sanki?
Kıyamet koptu zaten Dilan. Konu kapandı.
Ama
Aması falan yok. Uzatmaya da gerek yok. Bu mesele kapandı. Hadi uyu artık.
sabit fikirlisin. İyi geceler.
İyi geceler.